Baba oraya sığmaz ben. Şu arkaya alalım ben.
Neyi?
Şeyi. Şunu aldılar da otogara kadar götürüver baba ben.
La baba bu adamları götürüyorum.
İşte onların zaten. Deve onların.
Ha, ne onların?
Deve.
Neyi nereye koyacaksın anlamadım.
Otogara götüreceğiz baba. Al, al ver içeri deveyi.
Neyi? La baba der sen ne diyorsun ne devesini götürüyorsun? Baba
Taksiler o zaman da bahane üretiyormuş demek ki.
nereye götürüyorsun deveyi? Ne yapıyorsun sen?
Otogara arkadaşlar aldılar.
Ya taksin e onu nasıl götüreceğiz?
Otogara gidiyor. Arka koltuğa koyacağız babacığım.
Neyi?
Deveyi.
Ya baba ka- taksiye deve sığar mı ya?
Tak olsa götürürdü.
Ne diyorsun kurban olduğum?
Arka, çek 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 sen ya Allah Allah.
La baba indir aşağı ya deve sığar mı bu, bu garaja bu taksi ya?
Eskiden de taksiciler müşteri beğenmiyormuş hep aynı.
Evet babacığım taksi otogara kadar götüreceksiniz taksi.
Ya neyle girecek taksi buraya girer mi?
Arkaya koyacaksın ayaklarını öne uzatırız baba.
Ya baba bu mu şey ben anlatamadım şimdi.
Hayır çok güzel anlattınız. Bu deveyi bu arkadaşlara ben sattım üç buçuk milyona. Şimdi bunlar Kastamonu Araş'a gidecekler. Onun için otogara kadar sen arka koltukta öne de ayaklarını uzatırız senin kenarından şöyle.
La baba o neyle götüreceğim ben onu sen anlatamadım ya.
Omuzlarını uzarı koyarız ön ayaklarını şöyle.
Neyin?
İşi devenin.
Ya nereye git çıkacak deve sıkar mı buraya baba sen ne diyorsun ya?
Sığmaz olur mu baba ilk defa bir deve gönderiyoruz bizi.
La baba bırak kurban ya kurban kurban.
Koy içeri ya koy içeri sen ya.
La baba dur nereye götürüyorsun sen deve? Ne devesi ya? Sen aşağı ya.
Sanki bindirdi indir aşağı diyor.